Şuraya çok hafif bir gres yağı sür. Ondan sonra getir. Renault Kangoo üç bir beş T C I aracımızın yağ filtresi orada. Ta orada. Nereden söküyoruz onu göstereyim. Şunu kaldırıyoruz. Tut şöyle. Elimizi buradan sokuyoruz. Elimi görüyorsunuz. Buradan sokuyoruz. Buradan takıyoruz. Sonra şöyle mafsallı bir anahtarla yağ filtresinin anahtarı nerede Mustafa'cığım? Niye göremedim ben? Ha, burada. Şu şekilde tak arkasını. Şöyle takıyoruz. yirmi iki lokmayı da buraya takıyoruz. Bzzz, çeviriyoruz. Yağ filtresini söküyoruz. Tamam, götür yağla. Bunlarda yağ çubuğu ve yağ doldurma kapağı aynı. Çubukla birlikte aynı. Görüyorsunuz. Hava filtresi. Kangoo üçlerde polen filtresi ikili arkadaşlar. İkili polen filtresi. Mazot filtresi burada. Kağıt mazot filtresi. Cam silecek suyu burada. Sağ farın arkasında. Şase numarası aracın hemen şurada. Şurada şase numarası. Bir tane de şurada olması lazım. Ha, bunlar da yok. Hava filtresini sökmek için şu plastik çıkıyor. Sonra iki tane on anahtarlık şurada cıvatalar var. Onlar sökülüyor. Sonra iki tane yıldız tornavidalık cıvata, hava filtresi cart diye yukarıya çıkıyor. Mustafa'cığım, yağını boşalttınız. Muhafaza sökülüyor. Renault araçlarda karter tapa pulunu her seferde değiştiriyoruz. Eğer değiştirmezsek tapanın kendisini değil, pulu. Eğer şu anahtar yeri aşınmışsa tapayı değiştiriyoruz. Bu hiç aşınmamış. Ama yağ dizel araçlarda simsiyah çıkıyor. Yağ filtresini yerine taktı. Şimdi sıkarken de gösterelim. Hadi tak bakayım Mustafa'cığım. Gösterelim. Anahtarı koydun mu oraya? Heh. Evet. Çok da aşırı sıkma Mustafa.
Yeter. Tamam. Sonra bu yağ bidonu şöyle takılıyor. Şuradan geriye doğru çıt ediyorsun. Şuradaki tırnak oturuyor. Artık bunu oynatamazsınız. Hava filtresi sökülüyor. Bunlar da sağ kapının içinde polen filtresi. Burada karanlık olduğu için göstermeyeceğim. Renault Kangoo üçlerde dört nokta altı yüz gram yağ alıyor. Ama biz beş litre beş otuz partiküllü yağ koyuyoruz. Kapalı bidon. Hepsini koyuyoruz. Öyle dört yüz gram üç yüz gram fazla değil ülkemin güzel insanları. Yaklaşık yedi yüz lirada yağ bakım ücreti tutuyor.